Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle Android telefonlarda Google durduruldu hatası nasıl çözülür bunu öğreneceğiz. Eğer ki Google sizde de Android telefonda Google açılmıyorsa doğru yerdesiniz. Çünkü bugün altı adımda bu sorunu nasıl çözebileceğimizi öğreneceğiz. Değerli dostlar, eğer ki videomuz işinize yaradıysa videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Şimdi fazla uzatmadan e, bu sorunun nereden kaynaklanabileceğini geçelim. Öncelikle şunu söylemek mümkün. Eğer ki telefonunuz güncel değilse bundan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Bunun dışında tarih ve saat doğru değilse bundan da kaynaklı olabilir. Birkaç tane yöntemimiz daha var. Bunları da videonun ileriki safhalarında sizlere açıklamaya çalışacağız. İlk adımımıza geçelim. İlk adımımız ayarlar bölümünde olacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Ayarlar bölümüne giriyoruz. Siz de telefonunuzda ayarlar bölümüne girdikten sonra uygulamalar bölümünü bulmanız gerekiyor. Bakın uygulamalar menüsü hemen burada basıyorum. Yapmanız gereken ilk işlem Android System WebView denen bölümü bulmaktır. Burayı bulduktan sonra hemen bir kere basıyoruz ve aşağı doğru kaydırıyoruz menümüzü. Burada mağazadaki uygulama ayrıntıları denen bir bölüm var. Buraya bir kere basıyoruz. Buraya bastıktan sonra bakın güncelle denen bir bölüm var. Buraya bir kere basmamız gerekiyor. Şurayı e, güncel bir hale getirmemiz gerekiyor. Eğer ki sizde böyle bir hata varsa muhtemelen buradan kaynaklanıyordur. Eğer ki sıkıntı bu adımda değilse hemen geri çıkıyoruz. İkinci adıma geçmemiz gerekiyor. İkinci adımda ise Play Store'dan e, bu sorunu gidermeye çalışacağız. Hemen görüyorsunuz benim ana menümde Play Store uygulamam gözüküyor. Play Store'a bastıktan sonra hemen sağ üst köşede resminizin olduğu bölüme basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra uygulamalarım ve oyunlarım, bazen resminizin üstünde değil de sol üst köşede alt alta çizgi çıkar, oraya da basabilirsiniz. Uygulamalarım ve oyunlarım dedikten sonra burada güncel olmayan bir uygulama varsa bunları güncellemeniz gerekiyor ki bakın bende bir sürü e, güncel olmayan uygulama var. Bunları güncellemek gerekiyor. Siz de bu şekilde uygulamalar varsa hepsini güncellemeniz gerekiyor. Özellikle Google uygulaması varsa bunu da güncellemeniz gerekiyor. Tamam, şimdi burayı hallettik. Eğer ki yine de sorununuz çözülmediyse tabi her adımdan sonra ne yapıyorsunuz? Sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol etmeniz gerekiyor. Bu adımdan sonra da sorununuz çözülmediyse şimdi diğer adıma geçelim. Diğer bir adımımız tarih ve saatin doğru olduğundan emin olmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Hemen yine ayarlar bölümüne giriyorum ve buradan tarih ve saati bulmam gerekiyor. Bunun için tarih yazıyorum.
Evet, tarih ve saat ayarlarım önüme geldi. Burada yapmam gereken tarih ve saat menüsünü bulmaktır. Bakın hemen ikinci bölümde tarih ve saat denen bölüm karşıma çıkıyor. Eğer ki sizde otomatik tarih ve saat açık değilse açık bir şekilde getiriyorsunuz. Eğer ki açıksa pasif bir şekilde getiriyorsunuz ve burayı elle ayarlıyorsunuz. Düzelmediyse tekrardan burayı açmanız gerekiyor. Yani otomatik tarih ve saat ayarlarını bir kere kapatıp tekrardan açıp e, tarih ve saatin düzeldiğini düşünerek, tabi internetinizin bu adımda açık olması gerekiyor. E, otomatik tarih ve saati kapatıp açıyorsunuz, düzelip düzelmediğini kontrol ediyorsunuz. Eğer ki düzelmediyse hemen kapatıyoruz. Burayı manuel olarak ayarlıyoruz. Bu şekilde ayarlamalarımızı yaptıktan sonra e, bu adımın da işe yarayıp yaramadığını kontrol ediyoruz. Eğer ki bu adımda işe yaramadıysa diğer adıma geçiyoruz hemen. Diğer adımda Play Store'un ön belleğini temizlememiz gerekiyor. Onun öncesinde e, Google'un ön belleğini temizleyeceğiz. Bunun için yine ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra uygulamalar e, sekmesini bulmamız gerekiyor. Uygulamalar bölümünü bulduktan sonra bulmamız gereken ilk şey hata veren tarayıcı hangisi ise onu buluyoruz ve onun ön belleğini temizlememiz gerekiyor. Diyelim ki benim Chrome tarayıcım hata veriyor. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra yapmamız gereken depolama bölümüne bir kere basmaktır. Depolama bölümüne bastıktan sonra hemen sağ alt köşede ön belleği temizle denen bir bölümümüz var. Buraya basıyoruz. Ön belleği temizliyoruz. Ön belleği temizledikten sonra hafızayı yönet bölümüne giriyoruz. Hafızayı yönet dedikten sonra tüm verileri temizle denen seçeneğe basmamız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra tekrardan Google Chrome'un işte hangi tarayıcınız çalışmıyorsa o tarayıcının çalışıp çalışmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Peki bunu da yaptık. Hiçbir şeye yaramadıysa ne yapmamız gerekiyor? Bu sefer de Play Store'u güncellememiz, ön belleğini temizlememiz gerekiyor. Peki bunu nereden yapacağız? Hemen geri çıkıyoruz. Yine aynı şekilde uygulamalar bölümünde bu ekrana geliyorsunuz. Bu ekrana geldikten sonra Play Store uygulamamızı bulmamız gerekiyor. Hemen şöyle yukarı doğru bakıyorum. Google Play Store bölümüne bir kere basıyoruz ve bu ekran önümüze geliyor. Bu ekranda yapmamız gereken tek şey depolama bölümüne bir kere basmaktır. Depolama bölümüne bastıktan sonra önce ön belleği temizleme dememiz gerekiyor. Ön belleği temizle dedikten sonra veriyi sil demeniz gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra açık olan Google hesabınız kapanacaktır. İşte telefonunuzda herhangi bir şey silinmeyecek fakat açık olan Google hesabınız kapanacağı için tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Bazen şifreleri unutuyorsunuz. Şifreleriniz aklınızda bulunması gerekiyor bu işlemi yapmadan önce. Hemen Google Play Store'u da güncelledik, verilerini temizledik.
Fakat düzelmedi. Peki ne yapmamız gerekiyor bundan sonra? Hemen geri çıkıyoruz. Ayarlar bölümüne bir kere daha giriş yapıyoruz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra burada yapmamız gereken hesaplar ve yedekleme kısmına bir kere basmaktır. Buraya bastıktan sonra hesapları yönet denen ilk sekmemize basıyoruz. Buraya bastıktan sonra hesapları yönet dedikten sonra e, tarayıcı üzerinde bulunan mailinizi kapatmanız gerekiyor. Ben burayı göstermeyeceğim çünkü mailimin ifşa olmasını istemiyorum. Burada Google hesabınızı kapatmanız gerekiyor. Bunu da hesapları yönet denen kısımda halletmeniz gerekiyor. Bunların hepsini yaptınız fakat hiçbir şey değişmedi. Öyleyse diğer adıma geçebiliriz. Diğer adımda ayarlar bölümüne basıyoruz. Ayarlar bölümüne bastıktan sonra ekranımızı en alt bölüme sürüklüyoruz. Burada telefon hakkında denen bir bölüm var. Buraya bastıktan sonra telefonumuzun güncel olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Burada yazılım güncellemesi denen bir bölüm var. Bakın indir ve yükle denen bir bölüm var. Buraya basıyorsunuz. Telefonunuzdaki yazılımın güncel olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Eğer ki yazılım güncel değilse bu da soruna neden oluyor olabilir. Bunların hepsini yaptınız fakat hiçbiri işinize yaramadı. Peki son olarak ne yapabiliriz? Fabrika ayarlarına dönebiliriz. Sevgili dostlar, telefonunuzda fabrika ayarlarına dönmek için hemen e, yine ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra e, yapmamız gereken hesaplar ve yedekleme bölümüne bir kere basmaktır. Buraya bastıktan sonra e, sıfırla denen bölüme basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra tüm ayarları sıfırla veya fabrika ayarlarına sıfırla demeniz gerekiyor. Telefonunuzu sıfırladıktan sonra tüm bilgileriniz kaybolacaktır. E, yani ilk aldığınız şekle dönecektir. Bundan dolayı sıfırlamadan önce verilerinizi yedeklemenizi tavsiye ederim. Bugün Android telefonlarda Google durduruldu hatasını nasıl çözebileceğinizi anlattım. Eğer ki video işinize yaradıysa videoma like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.